Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda yine Yusuf var ve Minecraft'ın altıncı bölümündeyiz.
Selam arkadaşlar.
Bugün denize açılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bugün ayrıca yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Car Parking serisine.
Besas. Tamam şimdi ee, arkadaşlar ben denize açılacağım. Batmış gemi bulmayı düşünüyorum ya. İnşallah bulurum. <coughs>
Uygar,
Hı.
sen yorumları okuyor musun?
Yok ama yorumlar kapalı oluyor niyeyse. Açık diyor ama kapalı oluyor.
Ama ben yazıyorum. Sen görmüyor musun?
Okumuyorum.
Ben sen görüyorum diye şey yaptım ya. Bir daha yazmayacağım.
Tam okurum bir ara.
Şakalarını hiç yazmadım. Ama bir kere yazdım.
Hangi video?
Unuttum.
Ha?
Unuttum.
Ne videosuydu ama?
Unuttum unuttum bilmiyorum işte.
Neyse tam videolara bakarım. Şimdi hemen bir tane tekne yapayım.
Unuttum. Unuttum videosunu attım.
Ya bir dur. Bir tane tekne yapayım. <clears throat> Enderman var ya. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Denize açılıyoruz. Bir dakika. Ayarlayayım her şeyi, tamam. Şu şeyi çekeceğim ben bir.
Hani paşa.
Kalkanı çıkartayım. O biraz görüşümü engelliyor. Açıldım valla.
Satışa koydum Uygar.
Ha?
Satışa koydum. Adamlar yanımda toplanmaya başladı.
Tamam. Acaba ben de mi satışa koysam ya?
O seninki satılmaz ki. Seninkinde hiçbir lo- logo falan yok.
Logo var da yani çok güzel şey yok.
Oğlum seninkinde de yok ki o kadar güzel şeyler.
Ama benimki B M W logom hem daha iyi hem plakam daha gibi iyi gibi gibi.
Nere, nesi daha iyi?
Plakanın altındaki yazılar falan filan orası daha iyi. B M W'nin logosunun e, şeyi daha iyi mesela.
Ya tamam sus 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 ya, videonun şeyini yapacaksın.
E,
Eşit bu arada. İyi de değil. Sen benden daha iyi de değil.
daha iyi.
Hayır.
Hız olarak daha iyi.
Aynen eşit hız. Öbür eski araban ee, daha hızlıydı.
Hayır. Bu e, yeni aldığım B M W'den daha hızlı benim arabam.
Yok.
Bu yüz bin motorluk oğlum.
Benimki de yüz bir motorluk hepsi, Allah Allah.
E, yarış yaptığımız ama ben yeniyorum.
Tamam da oğlum bak. Ee, o eskiden daha çok modifiye vardı. Ben o arabayı artık modifiye yapmıyorum ki.
Sen yüz bin motorlu hepsini yaptın. Ben de hepsini yaptım.
Ama sen daha çok modifiye ekledin. Ben daha çok modifiye eklemedim ki.
Ben arabayı satana kadar seni izleyeceğim.
Ha?
Arabayı satana kadar seni izleyeceğim.
Tamam. Büyük orman kenar.
Hmm. Sat. Sıfır kazıklandım herhalde, o kadar araba satamıyor.
Kazıklandın mı?
Herhalde çünkü arabayı yüz kere sattım, şimdi bir kez bile satamıyorum. Hiçbirisi de yok.
Arkadaşlar nasıl olmuş?
<laughs> Tıraş mı?
Tıraşım nasıl arkadaşlar?
Tıraş mı oldun bugün?
Yok, iki gün önce olmuştum ya. Şurada büyük orman mı? Hı, büyük orman.
Oh yeah. Bambu toplasana, ev yaparsın.
Ha?
Kulübe ya da.
Ya yok.
Kulübe yaparsın. Bak.
Neyse biraz toplayayım hadi.
Kulübe yaparsın evin yanına da.
Kulübe yapmam, ben bu şeyi sevmem.
Zaten evin kulübe değil mi senin?
Onun, onun yerine şey, şey yaparım daha iyi. Odun keserim daha iyi yani büyütmek için. Ama belki yap biraz daha bunlar, bunlarla bir tane ev yapabilirim.
Ama bunların evi çok güzel oluyor.
Odunlarını ben de seviyorum da evlerini hiç yapmadığım için belki güzel olmaz diye uğraşmıyorum.
Çok güzel vallahi.
Ne bileyim, odunlu seviyorum da. Dur odununu göstereyim ben. Nasıl çevriliyordu ya bunlar?
Biliyorum biliyorum.
Nasıl çevriliyordu onu unuttum.
Ben bunları da biliyorum.
Nasıl çevriliyorlar?
Bir kilo yan yana koyuyordun.
Hayır, nasıl çevriliyorlar?
Ne?
Crafting table'dan çevriliyorlar.
Tamam o zaman biraz daha toplayayım, az sonra çeviririm.
Uygar, odaya gidebilirsin, ben spora gidiyorum.
Arkadaşlar az sonra bir videoyu durdururum. Arkadaşlar hemen bir durdurmuştum. Tamam hemen bambu biraz daha keselim. Arkadaşlar ne olur abone olun ya. Sizin için bir sürü videolar çekiyorum ama abone olmuyorsunuz ya. Değil mi Yusuf? Abone olmuyorlar.
Evet, sadece on dört abonemiz var.
<laughs> Onlar da tanıdık çoğu.
Tanıdık olmasa ne olurdu acaba?
<laughs> Lan düşüp duruyor telefon. Arkadaşlar okulların açılmasına sekiz gün kaldı. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.
Kaldı bugün bir Eylül.
Arkadaşlar yorumlara, yorumlara okulun açılmasına sekiz gün kaldı. Yorumlara ne hissettiğinizi yazın. Tatilden sıkıldınız mı? Yoksa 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 biraz daha tatil istiyor musunuz?
İstiyoruz.
Yorumlarda biraz belli edin. Ben artık sıkıldım. Artık e, hep zaten arkadaşla da çok oynayamıyorum ki. Bir senle oynuyorum ara sıra.
Ben, ben istiyorum.
Ara, ara,
Ben istiyorum.
Hava durumu açık olarak değiştiriliyor.
ara sıra senle oynuyorum. İşte arka, artık arkadaş filan istiyor.
Yeni arkadaş olmayacağım ki oğlum.
Aslında olsun, hayır. E, arkadaşımla oynamak istiyorum. Sen de artık az oynuyoruz mesela. Ama şey e, yok arkadaşım olsaydı her, senle her gün arda arda oynasaydık, yanımızda birkaç daha kişi olsaydı yani tatile yatı demezdim ben.
Kerim olsaydı mesela.
Kerim de olsaydı, Yiğit de olsaydı, Ali de olsaydı, Mikail filan tüm sınıf olsaydı ya.
Atilla da olsaydı.
Evet doğru ya. Eski oyun ekibini hatırlıyor musun? Neredeyse tüm sınıfla oynuyorduk ya.
Evet.
Eski oyun ekibi.
Böyle.
Eskiler artık geride kaldı ya. Tüm sınıf bir oynuyorduk ya eskiden. Özledim.
Eski, eskide kardeş.
Sen özledin mi eski oyun grubunu?
Hayır.
Ben özledim ya. Tüm sınıf oynuyorduk lan oğlum o zaman.
E, ne olmuş ki?
Oynamadık kişi kalmamıştı. Şimdi tek kişi anca oynayabiliyoruz.
E, ne oldu ki?
Ee, ne kadar komik ya. Keşke acaba bir neydi tüm sınıf tekrar oynasak, aynı oyun ekibini tekrar kursak ya.
E, ne oldu ki?
Bak he onun oldu ki diyor, artık bir tane ağzının ortasına çakacağım ha.
E, ne oldu ki?
Arkadaşlar Yusuf şu an bu gıcıklık mı yapıyor, yorumlarda belli edin. Tam bambuları nasıl çevireceğim şimdi? <laughs> Tamam. Çeviriyorum.
E, ne oldu ki?
Labisiz.
E, ne oldu ki? Uygar paracıklarım gidiyor Uygar.
Gitsin.
Gitmesin Uygar. Ben o paralarla araba satın alıyorum.
Gitsin. Arkadaşlar gece oluyor. Bir yandan benim telefonum tekrar intihar ediyor. Anam gece oluyor. Hemen tekneye bineyim de canavarlar saldırmasın. Teknede bir tane canavar arkamıza oturunca bize vurabiliyor muydu?
Efendim?
Teknede arkamıza bir tane canavar oturunca bize vurabiliyor muydu?
Vuruyordu.
Ha?
Vuruyor vuruyor.
Burada da ne kadar çok bambu var. Bambu ormanı aynı. Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yapıyorsun?
Güneşe bakın arkadaşlar. Suyun altından güneş gözüküyor. Güneş çok hızlı batıyor. Aha, iki saniyede güneşin yarısı battı.
Nereye battı, suya mı?
Hı hı, iki saniyede battı. Bir şey çıkmadı ya. Bir şey diyeceğim, gece olduğu için canavarlar e, sudaki boğulmuşlar da hani yukarı çıkıyor ya. O toprak yerlere.
Evet.
Toprak yerlere çıkıyor ya o zaman da boğulmuşlar.
Evet.
Suda canavar kalmıyordu herhalde. Kalıyor muydu? Aa, şurada bir herhalde bir tane var.
Yok olmuşlar kalıyor.
Bazıları kalıyormuş.
Vallahi kalıyor.
Aga ben gerçekten eski oyun grubunu özledim ya.
Bana biliyor musun?
Tüm sınıf beraber oynuyorduk. O zaman benim YouTube kanalım yoktu ama kimsenin yoktu, hatırlıyor musun?
Hatırlamayacağım. <laughs>
Ben eski o YouTube kanal neydi oyun kanalın oyun grubunu çok özledim.
Ben özlemedim.
Oğlum tüm sınıf oynuyorduk lan. Neresini özlemedim?
Ya bak oğlum bütün sınıf değil.
Tüm sınıf nerede?
Bir dört beş kişiydi.
He?
dört beş kişiyle oynadık.
Hayır dört beş kişi değildi oğlum. En az o on beş kişi filandık. Yarısıyla oynuyorduk.
Ama Mikail falan da yoktu yani ama.
He?
Mikail falan da yok.
Tamam da sınıfın yarısı oynuyordu yani, oyun grubuydu. on beş kişisi, on beş on altı kişi oyun oynuyordu yani.
Hayır.
on altı kişilik oyun grubumuz vardı. Şimdi bir kişiye düştük.
Ne olur ki? Sana zararı mı var?
Ha?
Oynasın ne olur ki, sana zararı mı var?
Evet, çok zararı var.
Bana yok. Hı? Oğlum ben senin gibi oyunu falan.
Allah batıyor. Ne kadar dibe battı be. Ne kadar dibe battığını gördün mü teknenin? Birden şey yaptım, hadi batırsın dedim.
Yok ben görmedim. Ben izlemiyorum seni.
Boğulmuş öldürdü ya.
Ben seni izlemiyorum şu an arkaya e, E M G logosu.
Neyse gece oldu. Ya bana ne? Bir şey diyeceğim, acaba grubu tekrar toplayabilir miyiz?
Hayır.
Sen toplamak ister miydin?
Hayır.
Ben isterim toplamak. Ya hiç taşımız yok mu? <laughs>
Yoksa yok. Kır.
Ben evden var ya taş kırabilmek için bir tane geçiş atacağım. Ben bu evi artık biraz daha büyüteyim mi? Ne diyorsunuz?
Büyütme.
Ya ben büyüteceğim.
Büyütme.
Ben bambu evi yapacağım. Yusuf sen Minecraft'ta her gün deniyor musun?
Hayır her gün denemiyorum.
Her gün dene.
Hayır ya denemek istemiyorum.
Denemek istemek zorundasın. Ben evimi nereye yapayım bu sefer?
Ne bileyim ben.
Aslında bu bölüm evi yapayım ya. Bu bölüm evi yapacağım.
Ya yapma diyen yok.
Bak burayı kazacağım, tamam mı? Kazacağım. Odun falan toplayacağım. Evi yapacağım şuraya.
Tamam ya. İyi olur.
Bak sen beni hiç umursamıyorsun.
Yo olmak istiyor.
Yo ben öyle yapmıyorum. Yo ben öyle yapmadım. Yo kim demiş?
Kim demiş evet.
Kim diyor? Sen iyi görüyor musun bu arada?
Göremiyorum, çok uzaklaştı.
Çünkü şey uzatması var. Ham ham.
Gabga egemen hım.
Adu gel.
Hadi okey. Okey. Okey.
Arkadaşlar beni dövüyor bu Yusuf. Kızın Yusuf'a. Kızın. Hmm, kızın Yusuf.
Uygar delirdin mi sen? Allah'ını seviyorum.
Allah'ımı seviyorum.
Ben de seviyorum. Ne olmuş yani?
Ee, ben şimdi kürek mi yapacaktım ya? Kazmak için.
Yürek senin bir yerine git.
Bak oğlum ikide bir küfür edip durmayayım neydi videoda.
Ben
Sadece küfür ediyorum var ya ara sıra. Küfür gibi değil de az biraz daha zorlasan küfür sayılacak ya.
etmiyorum. Ama hiç etmedim. Sadece şakasını şimdi dedim.
Bir daha deme.
Çok boşuna dedim ya. Bak benim yüzümden beğeni alırsan seni döverim. Ha.
Oğlum sen otistik bir engelli misin?
Sen çok mu farklısın?
Biraz. <laughs>
Uygar ne yapıyorsun? Ev mi yapıyorsun? Yer mi açıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyormuş gibi gözüküyorum?
Ben oyun oynuyorum. Görmüyorum.
Ev yapmıyorum aslında. Evin yerini düzleştiriyorum, yapacağım yeri.
Vallahi mı?
Hı.
Çok güzel.
İki saniye kafanı çevirip bakamıyor musun?
Bakamıyorum. Çünkü elin kocaman elin orada duruyor.
Al çektim.
Çekmeseydin.
Var ya tam buraya kazınca e, karşımdan bir creeper çıkıyormuş düşünsene. Allah! Şom ağzımı açtım var ya, ben şom ağzımı açtım ya bir.
Vallahi mi çıktı? Çıktı mı?
Çıktı al. Var ya öyle bir şom ağızlıyım ki şu an.
Ne dedi?
Öyle bir şom ağızlıyım dedim ki. Oğlum Allah diye <laughs> emin ettim lan az önce.
Hadi okey. Okey.
Ben şom ağızlı mıyım sence Yusuf?
Uygar logosunu yaptım.
Yusuf. Yusuf.
Efendim?
Ben sence şom ağızlı mıyım?
Evet.
Bir kez oldu o da bugün ya. Of. Ben niye böyle bir şey dedim ki ya?
Ne bileyim ben.
Önümden altmış dört stek elmas çıksa dedim desem çıkardı var ya kesin. Creeper çıkacak dedim, Creeper çıktı.
Ne dersen? Ne yap? Ne dersen ne çıkardı?
altmış dört stek elmas çıksaydı e, desem çıkardı var ya, ama Creeper dedim, Creeper önüme çıktı.
D.
Allah'ım inşallah altmış dört stek elmas çıkar abi.
Çıktı mı?
Yok daha bitirmedim ki onu.
Var mıydı?
Çıkmadı.
Ben edersem belki çıkar Uygar.
Ha?
Ben edersem belki önüne çıkar.
Şşt.
Atar.
De.
Atarlar.
Kürek.
Ayın yapamcası atar önüne. Allah'ım inşallah Uygar'a altmış dört e, maskeler. Amin.
Kafama kafama şey düşüyor lan. Şomazlı. Kafama örs düşüyor.
Ne düşüyor?
Örs.
Örs mü?
Örs. Örs. Nasıl bir anlama anlamamazlığım.
O zaman örs dersek de elmas çıkar kafana.
Örs düşer inşallah, amin. Allah yine örs düşer.
Şamazlık.
Al, altta da bir tane creeper var. O da patlayacak şimdi.
Patlasın ne olur ki?
Ne mi olur? Ne mi olur? Ne mi olur? Bir şey diyeceğim, kaç dakika şu an? yirmi dakika olmuş ya.
Kaç dakika olmuş?
yirmi dakika.
Yok. yüz yirmi dakikadır konuşuyor mu?
Seni daha önce aradım. En az yirmi altı dakikadır falan konuşuyoruzdur seninle.
Neden yirmi beş değil he?
Bakayım lan. <laughs> Şu an yirmi bir dakika. Senle yirmi yedi dakikadır konuşuyoruz. altı dakikaymış, al.
Hayır, yirmi yedi dakikaymış.
yirmi yedi dakika işte. Şu an e, videoda yirmi bir dakika.
Okey. Tabii ki.
Her şeye beşli meşli bir şey demeyeceğim.
Beşli meşli bir şey.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim, yirmi beş dakika olsun mu bu da? yirmi beş dakika olsun bırakayım. Bu bölüm neydi? Öbür bölümde arkadaşlar yarın e, yedinci bölümü yaparım. Onda da evi inşa, e, yaparım. Ne diyorsunuz?
Ne yap?
Yorumlarda da e, şey, ben bir tane anket yapacağım arkadaşlar. Onda da yorumlarda ve ankette de evi hangi odundan yapayım onu söyleyeyim. Beyaz odun mu yoksa bambu mu? Ben beyaz od- ben beyaz odundan yapacağım ya.
Ben bambu istiyorum.
Olmaz diyorum.
Bambu istiyorum.
Olmaz diyorum.
Bambu, bambu, bambu.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Bambu.
Aslında ilk ben bu evim olur. Belki yapabilirim. Anket yapacağım arkadaşlar. Ee, bambu mu yoksa beyaz huş ağacı mı diye. Neydi, beyaz odun mu diye. Onda ee, yapın, oylayın arkadaşlar. Anket yaparım bu videodan sonra bir tane. Yusuf anket yapayım mı? Anket yapayım mı?
Yok.
Tam bir dakika, şunu şey olsun da. Şu yeri kazayım, e, videoyu bırakacağım arkadaşlar. Bu da biraz sıkıcı bir video oldu. Ama öbür bölüm evi yapacağım arkadaşlar. Sonra da belki Yusuf katılır aramıza, he? Ne diyorsun Yusuf?
Yok, katılamam. Anca alabilir.
Katıl katıl. Katıl.
Babamı kurtarmam lazım.
Ben şu kenarları da biraz büyüteyim.
Uygar, sonraki bölüm car parking olsun mu?
Olsun.
Ben de olacağım. Ya.
Yok, yedinci bölüm olsun bir sonraki bölüm.
Hayır. Sonraki bölüm car parking, sonra yedinci bölüm.
Tamam.
Şimdi car parking'i çekelim.
Arılar beni bırakmıyor.
Uygar, ben beşte şeyim var benim, antrenmanım.
Tamam.
Peşim bıraktılar herhalde. Var ya, peşim bıraktı dedikten sonra yine şom ağzımla bir tane sokuyorlar.
Ya, uy, ben şunu aç.
Açarım sana mı soracağım? Arkadaşlar. Bir sonraki bölümde evi yaparız. yirmi beş dakika olmuş bu arada.
Tamam hadi o zaman kapat diyor.
Yok bir dakika sonra şu aralarını şey yapayım da biraz daha büyüteyim. Kerem de Fener'e gitti ya. Benfica'dan. Ben Galatasaraylıyım ara. Var ya, Kerem gitti diye üzülmüştüm. Tamam mı?
Vallahi ben
Şimdi üzüldüğüme üzülüyorum ya. <laughs> Kerem keşke Fener'e gitmeseydi.
neden üzüldüm diye mi üzülüyorum?
Kerem tekrar Galatasaray'a gel. <laughs> Artık gelme kalbim.
Şimdi zaten Kerem Aktürkoğlu eskiden de şeymiş, gizli Fenerliymiş.
Ha?
Kerem Aktürkoğlu gizli Fenerliymiş önceden de.
Hmm. Var ya. E, yerli Messi dedik. Cimbom Cimbom'un efsaneleri dedik. Şimdi gitti ya. Fener'e gitti.
Bir de maç oynuyor ya.
Sadece ceseleri ve gök gürültüyü Ferdinand'a uyuyabilirsiniz.
Utanmaz ayı.
Uyumuşum.
Sadece ceseleri ve gök gürültüyü Ferdinand'a uyuyabilirsiniz.
Konuşma oğlum.
Sadece ceseleri ve gök gürültüyü Ferdinand'a uyuyabilirsiniz.
Şu konuşmayı kapatsana Uygarzyxel.
Tavuğa bak ibikli.
Uygar hadi kapat.
Efendim.
Videoyu kapat.
Yok şurayı biraz düzleştireyim de öyle.
Hemen dört yüz bin yazalım. dört yüz elli bin yazmıştım.
Arkadaşlar.
Bir,
Ee, ne diyecektim ya, neyse unuttum.
Koci, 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 dört yüz.
Bak tavuk yürü.
Uygar.
Efendim.
Uygar. Uygar.
Videoyu kapat mı diyorsun?
Hayır. Ne yapıyorsun ya?
İyiyim. Neyse arkadaşlar burada video bir dakika. Ee, şahıs.
Poci, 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 Uygar, on T L'ye araba aldım.
Ha?
on T L'ye araba aldım.
Hangi araba?
Ee, ben sana ilk oyun ilk defa verdiğim şey vardı ya, araba.
Ha ha.
Oh.
Hmm, tamam. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm evimizi yaparım.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Vili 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 vili. Poci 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 senta poci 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 senta. Hoşça kalın, mutlu kalın.